Merhaba arkadaşlar, ben Doğancan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sade survival serime hoş geldiniz arkadaşlar, öyle diyeyim. Kısaca e, bu seride arkadaşlar yani tek olacağım. E, bazı zamanlarda Halit yanımda olacak, o ayrı, ama yani genel itibariyle tek olacağım. E, sonra e, işte böyle değişik yapılar falan filan yapacağız arkadaşlar. Hemen ağaç toplayalım. Hmm. Tüm video gelmedi arkadaşlar, kusura bakmayın. Çekiyordum tam, çok da güzel bir seriydi, kardeşim geldi. Yani şeylerle gitti. İlk şeyde yeraltı, yani küçük bir ev yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Şimdilik aslında bu kadar ağaç yeter yani bize. Çünkü yeraltı ev yaparsak. Nereye yapalım evi? Buraya koyduk zıplıyorken. Mağladım. Mağladım ne şimdi diyeceksin. Ha, buraya yapacağım. Şuraya. Şuraya olsun işte. Şöyle bir kazma yapalım. Kazma. Bayağı bir merdiven. Bu kadar yeter gibime geliyor, bilmiyorum. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, burayı yani. Bu boyut. Kazacağım şimdi burada. Buradan bir kazdık değil mi? Buradan da kazalım. Bir daha kazalım burada. Buradan da bir daha kazalım. Kaz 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 kaz.
Şöyle kazalım burayı. Bu arkadaşlar burada yani ya yapmam istediğiniz her türlü yapıyı söyleyebilirsiniz. Yani tabii zor olmayacak şekilde. Hepsini yaparım arkadaşlar yani. Bu yani öyle değişik bir seri olacak yani yapıların olduğu işte o küçük klasidir. İşte öyle şeyler. Keşifler yapacağız. Madenlere ineceğiz. Yani öyle bir seri olacak arkadaşlar. Söyle, yani sizlere söyleyeyim. Şunu da alıp eve inelim. İlk gün difficulty açık mı? Şansım neyse o, o full açık ama yani açıksa da bir diş açık olacak. Yani olsun olacak demeyeyim. Ee, şöyle şuraya neyse çekiçle yani kazmaya devam edebiliriz biz. Gece boyu kazarız. Evimizi iyi bir genişletiriz. Sonra işte şey yapmaya başlarız. Buraya yerleşiriz. Sonra hayvan avlarız biraz. Ondan sonra güzel bir maden buluruz. Kömür falan yaparız. Videoyu bitiririz. Yani arkadaşlar bir dakika ya, şey açık mı? Böyle daha kötü oluyor. Çekelim gidelim gidelim. Bu arada arkadaşlar Araç Dünyası ve e, Vizyon Gaming'lere abone olmayı unutmayın. Söyleyeyim yani dersi, derseniz ki yani ne kadar yani belli yani siz de belki fark etmişsinizdir, biraz durgunum yani uyandım daha yeni. Bu arada demir mi? Bilmiyorum. Hani modlu oynuyorum. Ha bu arada arkadaşlar mod modu beğenmeyenler söylesin. Mod değiştir desin ya veya şey e, iyi devam et desin ya da hiç modlu oynama desin yani. Bunlar derse sevinirim ona. Üç tane çıkarsa benim için mükemmel olacak. Tarla yap. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu. Bir an oyuna. Ya bayağı bir çıktı. İyi. Üç, hatta üçten fazla da çıktı arkadaşlar yani. Şuraları kapatalım. Kazmaya devam edelim. Şunu bitirelim.
Bakalım kaç tane çok. beş. Yani benim için iyi, bilmem. Bölümün ismini de bulmuş oldum. İlk bölümden demir koyarım herhalde arkadaşlar yani. Bilmiyorum, beğenir misiniz? Ocak yapacağım da. Hı, yaptım. Bir tane kömürden yani üç meşale çıkıyor. Meşale yapalım. Piş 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 piş. Oley. Şunu al. Dört tane çıkıyormuş hatta arkadaşlar. Yani ben ne koyduk. Kusura bakmayın, çamaşır makinesi çalıştı. Yani ses gelebilir çamaşırlar yıkadım. Şöyle bir oturayım. Ya oturmam düzelttim. Şuraya da koyalım. Oralara henüz koymayacağım. Neden derseniz şey yani. İşte aman anladınız siz. Oraya koymayacağım. Çünkü hani oraları kazacağım. Yani kazacağım. Kazacağım değil mi? Kazalım. Aa, bitti. Hı. Demir. Aha. Beş demirimiz vardı. Yani iyi demir bulduğumuzu düşünüyorum. Bir bakacağım altına falan yani belki. Yok yani buralar. Hı. Şurayı da kapatırsak oldu. Altı demirimiz oldu bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabi ilerleyen bölümlerde nedir diyor. Şu dur gideriz. Gidelim hemen alana. Yani ben bu yani bu şeyde seride herhalde ikinci kez demir buldum. Diamond, Redstone. O tür şeyler bulmadım da daha önce hiç. Bir de, bir de şuradan bakalım. Sabah değil, hala akşam. Gidelim. Ne yapalım? Kazmaya devam edeceğiz. Hem taş yani yönünden. Çünkü yani ilk on bölüm diyeceğim ben sizlere. Taş kılıç, yani taş kılıç, taş yani taş kılıç ve işte şeylerimizi, itemlerimizi taştan yaparız.
İyi bir zenginleşince tabi. O farklı. İkinci bölüm büyük bir ihtimalle maden yaparız arkadaşlar ki aslında madene ben taş için giderim genelde. Ha tabi demir bulursam alırım, o farklı da. Ya yaparız yine de biz sizlerle. Maden yaparız. Bir de ne yaparız? Bir şey yaparız. Yani ne yapalım? Yorumlarda da belirtin aynen arkadaşlar. Ne yapmak ne yapalım? Şurayı kapatacağım, bir şey olmadı. Aynı olmadı. Hı, tamam şimdi oldu. Şöyle gidelim, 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 gide gidelim, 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 gidelim. Birazdan videoyu bitiririm. Sabah olsun dediklerimi yapayım yani. Kömür yapayım. Ya ağaç toplayıp kömür yapmak için zaten şu kadar ağaç gerekiyor. Biliyorum. Bir tane şunu yapam gelmiş. Yanında sevdiğim. Bir de balta yapalım arkadaşlar. Çünkü sabah olmak üzere içime doğdu. Baltayla biraz değil, bayağı ağaç toplayalım. Sonra bitiririz videoyu da. Ya bence ilk evimiz de güzeldi. Neyse arkadaşlar bitti burası. Bir havaya bakalım. Havaya göre bir kat daha çıkarız. Hadi bir kat daha çıkalım o zaman. Çünkü gördüğünüz gibi hava daha akşam da bir de sabah olması da hemen olmuyor bir süre. Canavar modu kapalı bence. Çünkü hiç acıkmadı. Bir diş açık. Gidelim. Bir de bir tane depo yapayım ya. Demirlerimi içine koyayım. Şuradan bir tane meşale kopartacağım. Şuraya koy. Buralarda aydınlar. Bu arada arkadaşlar tekrar diyeyim, Araç Dünyası ve Vicdan Gaming T R'ye abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın değil, daha devam edeceğiz. Bir demir daha bulsak şuradan ne güzel olur.
Hımkımracık çekiyor Araç Dünyası arkadaşlar. İsmine uyuyor yani Araç Dünyası yani Hımkımracık. Benim hoşuma gidiyor, sizlere de tavsiye ederim. İzlemeniz vaktiniz. Yani canınız sıkılıyordur. Bir video izleyeyim ama ne izleyeceğim bilemiyorum diyordursanız tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten arkadaşımız emek gösteriyor. Ufak da kasmalar yaşanıyor. Hani her insanda yaşanır. O yüzden bakayım yani inşallah sabah olmuş gördün dediğim gibi yani dediğim gibi bir tane depo yapacağım. Depoya benden hiçbir ne ölürüm. Taş koy. Pembe taş koy. Bir de yani bu taşlarda yanıma birazcık da alacağım ne olsun. Böyle bir kılı bir dakika kılıç, çekiç, balta. Hı, tamam. Mesela şurada inek gördüm. İnek öldürmeye başladı. Uç kaçtı kaçtı arkadaşlar. İyi, bayağı da et çıktı. Bu arada arkadaşlar yanında kutucukta bir şey gözükebilir. Oo, küçük zombi. Hiç sevmem. Öldürdük. Ne oldu ki oyuna yine? Ha, bir şey olmuş. Neyse. Oo, örümcek. Balıklarımı senin sayende tutacağım örümcek. Seni çok seviyorum. Örümcek. Balık tutmama çok yardım edeceksin. Örümcek de örümcek. Balık tutmama çok yardım edeceksin. Örümcek de örümcek. Gri koyun öl. Hı. Arkadaşlar koyunu da öldürdük. Ormana geldik ya. Aa, yine örümcek. Tamam arkadaşlar. Bundan bir tane ya bir çıksın. İyi tamam tamam da bir tane balta yaparız arkadaşlar. Ee, balta yaparız arkadaşlar. Şöyle ya oturayım da. Balta yaparız neydi? Olta yaparız arkadaşlar. Ağaç toplayayım. altmış dört tane. Belki toplarım, belki toplarım. Ne yalan söyleyeyim, hem de videonun süresini uzatmak istiyorum hani sizler için. Ha ya o kadar gelip de size elli dakikalık kırk beş dakikalık videoda ya yine söyleyeyim izletmem. Ben bile hani o kadar uzun video en fazla yarım saat çekerim. Yorumlarda da belirtin kaç dakika istediğini. Yine belki bir saat diyenleriniz bile olacaktır.
altmış dört tane ağaç toplayalım ve eve gidelim. altmış dört tane toplayalım. Akşam olmazsa biraz hayvandır. İşte örümcektir. Ah, şurada da örümcek var bu arada. Avına çıkalım. O örümcekleri hepsini öldürelim çünkü oktur. İşte anladınız siz, oktur, baltadır. Çok işimize yarıyor. Yani yarayacak. Örümcek açıyorum sana. Öldürdük. yirmi beş ağaç. Hı, beyazdan toplayalım. Toplam elli, altmış dört lazım bize. Şunu şuraya geçelim. otuz bir. Biraz oyunda hani gerçekten yükleme var. Hepinizden kusura bakmayın ya. Hepinize kusura bakmayın. Hepiniz, hepinizden ne? Hmm, öyle diyeceğim ha, ne yapayım? Dörtte ekeyim ağaçları. Bu arada madem yani bilmiyorum. Kömürü de bulduk arkadaşlar. Demir, oha çüş. Tövbe tövbe. Hayatımda böyle demir gö- gördüm de. İşte anladınız siz, bu ne? Yaşadım ya, şaşadım. Bayağı yaşadım hem de. O bir de altlardan. Yaşadım ya, şaşadım, şaşadım. Aynı zamanda çok şaşırdım. Arkadaşlar yani ağaç toplanmamaya karar. Bu maden yani bu maden bizim uğurlu madenimiz olsun arkadaşlar. Belirlik koyalım yani bu maden uğurlu madenimiz. Tam tamına kaç tane arkadaşlar bakın. Yani bunun üzerine sizden iyi bir like bekliyorum arkadaşlar. İyi bir like dedim, on like yani henüz yani YouTube işte henüz video çekme şeylerin başındayız, o yüzden tam on like bekliyorum. Tam tamına on sekiz demiş. Çüş. Çüş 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 çüş. Öldü. Beni öldür. Sakın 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 sakın. Ne olur öldürme. Ne olur öldürme. Sakın. Sakın. Oh. Yani acil bir şekilde şuradan çıkacağım. Gideceğim eve. Tövbe tövbe. Ölürüm ölürüm Allah. Karısı. Zombi. Aa!
Zombi, zombi. Affet beni zombi de zombi. He, şunu hemen öldürelim bu arada. Biz. Gününü aldık, hemen uçalım. Evet doğru. altmış dört ağaç lazım. Onu da toplayacağız. Şu artık ben yani feda ettim. Şunları yiyeceğim. Feda ettiğim şey de yalnız zombi et. E, doyurdu bizi. Bazen biliyorsunuz zehir vermiyor. Baltamız mı bitti bizim? Yok balta. Heh. Canımız da dolsun. Bayağı demirimiz buldu. En azından bize bir demir set çekmeye yardım eder. Bayağı elmalar gördünüz orada. Lap lap düşmüş elmalar. Tohum beş tane hemen ekeyim. İki tane de kömür yok. Bulduk yani hiç yoktan benim yani. İyi, iyime geldi yani bu maden. Şudur budur yani ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Beyaz kaç tane ağaç var? on iki. kırk altı. elli altı, elli yedi, elli sekiz ağacımız var. Sivaslıyız ve Sivas'ın plakası. Arkadaşlar o yüzden yeter diyeceğim. Daha fazla ağaç toplamayacağım. Bayağı da yani bayağı iyi ma şey, maden demişim. Bayağı iyi iş yaptık. Şu önemli şeyleri eve bırak. Ben biraz hayvan avlamayı düşünüyorum. Mesela şurada bir tane domuz var. Ne dersin? Öl. Domuz eti haramdır ama ne yapalım yani. Oyunda yememiz gerekiyor bazen. Aç kaldım. Pirzola yapıyoruz biliyorsunuz. Tipsiz, çok tipsizsin ya. Şu buruna. Et vermedi. Tipinden ya tipinden belliydi ki bunun et vermeyeceği. Etsizdi yani. Etsiz. Aha bir tane verdi bu. Evimize inelim. Bu arada benim yapmak istediğim bir şey var. yirmi tane toprak toplayayım. Yapmak istedim. Aynen ya da taştan yapacağım. Ne alaka toprak. Oo gittik yanlış yere koyduk şunu. Şunu şöyle koy koy koy. Yanlış yer. Koy koy. Bir, bir sıra daha çıkayım. Ya çatılı falan oldu. Bu arada videoda herhalde bayağı uzadı gibime geldi.
Çek çıkır. Yani böyle giriş hem belli etmek için bence iyi oldu arkadaşlar. Hem girişimizi belli etmek için şurayı da kapatacağız. Hı. Şöyle şu demirleri, kömür. Biraz kömür yapalım. on iki tane kömür bizim için yeterlidir. Hı. Bu arada bir bakayım kaç dakika olmuş. Aa, bakalım. yirmi iki dakika olmuş. Ee, bir üç dakika daha çekelim arkadaşlar. yirmi beş dakikaya tamamlayayım. Video. O demirleri falan pişireyim. Öyle. Onlar pişsin. Da da da. Ben bir tane yatak yaptım. Bu ne? Değişik bir şey. Bu ne? Altın ev. Yatak yaptık. Hı. Yok, yanlış. Koymuş. Bu da sabahsa. Bekleyelim bakalım, bekleyelim bakalım. Bak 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 bekleyelim bakalım, bak bak. Kapı yapalım bir tane dış cepheye koyalım. Bir de şuraya ben taşı al, hemen akşam oluyor. Şöyle yapacağım. Böyle kapı koyduk. Koyduk mu? Görünmez kapı oldu biraz. Böyle arkadaşlar küçük bir evimiz oldu. İçine giriyoruz. Böyle tam tamına bir, iki, üç kare arkadaşlar. üç kare. Hmm, ama da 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 deyip yani, yani daha güzel bir evimizi gösteriyoruz. Bu da pişsin. Hı, pişti. Şu, şunu koy. İşte şu demirleri koy. Ay. Benim biraz daha demirim var. Altı tane de buradan var. O demirlerimi de koy.